Arkadaşlar, e, yeni bir Arda Minecraft'ta videosuna hoş geldiniz. Şimdi e, birinci videoda çok öğretici olmadığını fark ettim. Bu bölümde daha fazla crafting yapacağız. Öf. Şimdi temel olarak ya e, işte bildiğiniz gibi şöyle çeşitli materyalden pickaxe yapabiliyorsunuz. Ya da şöyle balta, bu şekilde kılıç, bu şekilde kürek gibi şeyler yapabilirsiniz. Ee, şu şekilde e, meşale yapıyoruz. Ben şu zombileri öldüreyim de sonra ses yapmasınlar. Acaba sesim iyi geliyor mu? Kasma. Of. Bırakın şunları ya. Çok ses yapıyorlar. Neyse, e, bu bölümde hops. Maşallah. Ay. Şimdi bu bölümde biraz ah! Madene ineceğiz de. Üf, var ya ben senin. Gel sen buraya gel. Gel. Göstereceğim sana gününü ben. Gel. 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 Heh.
Hı. Tamam. Şimdi duyduğuma göre bu map'te bir orman tapınağı varmış. Kasmasan. Acaba tapınak nerede? Ormanda oluyor herhalde. Da nerede? Heh, şurada. Tamam. İşte bugün biraz orman tapınağına bakalım diyeceğim. Ben kronometreyi başlatmadım. Herhalde bir dört dakika oldu. İnşallah. Ya işte otuz dörtte bitiririm. Evet, otuz dörtte bitireceğim. Ah, burada orman tapınağı otuz dörtte bitireceğim. otuz dörtte. Hoppala. Öf. Kusura bakmayın ama bu sesten rahatsız oluyorum. Yahoo! Şimdi burada tuzaklar var. Var. Oh maşallah. Lan lan lan! Bunları da alalım. Bunları da alayım.
Ha, iron buldum. Şurada bir şey var. Heh. Piston. Güzel bir miktar bir şey çıktı yani sonuçta. Bunları da alayım. Şimdi gidelim. Ee, üç dakikamız kaldı. Galiba bu bölümde madene inemeyeceğiz. Ee, şimdi oh. Tamam. Evet. Oh. İşte böyle kötü kötü geçiyor videolar da. Hmm, başka bir şey yok galiba. İşte herhalde üçüncü bölümde mağaraya inerim. Biraz iron kasarız. İşte öyle bir şeyler yaparız. Ee, başka Furkan arkadaşımız Happy Wheels videoları çekecekmiş. Furkan arkadaşım yok. Bedirhan arkadaşımız da Terraria çekecek. Öyle duyurayım, duyurayım. Bu gerek. Yani Gold Pickaxe çok işe yaramıyor. Da niye yaptıysam ben onu. Neyse.
Heh, evet, birazdan videoyu bitireceğim zaten. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki Arda Minecraft bölümünde görüşmek üzere. İşte bu mağaraya gideceğim. Bir dahaki Minecraft bölümünde görüşmek üzere. İyi eğlenceler. Ee, iyi eğlenceler. Yiyeceğiniz bol olsun. <laughs>